Everything I did, I did for the rebellion.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar ve sevgili Star Wars hayranları. Bugün Disney Plus'ta yayınlanan Andor dizisinin ilk sezonunu hep birlikte masaya yatıracağız. İkinci sezona artık sayılı günler kalmışken ilk sezonu hatırlamayanlar için ya da genel olarak şöyle bir kafada toparlama yapmak isteyenler için bu videoyu hazırlamayı uygun buldum. Bu dizi neden bu kadar çok konuşuluyor ya da Cassian Andor'un Rogue One'a uzanan hikayesi nasıl başladı diye merak ediyorsanız aslında tam olarak doğru videodasınız ve 12 bölümlük bu sezonun Star Wars evreninde şimdiye kadar gördüğümüz en karanlık, en gerçekçi ve belki de en etkileyici hikayelerden birini sunduğunu da hatırlatmak gerekiyor Andor'un ilk sezonuyla ilgili. Jedi'lar yok, ışın kılıçları yok ama bolca insanlık draması ve Star Wars efsanesinin gerçek altyapısını oluşturan politik entrika ve imparatorluğun acımasız baskısı var. Diziyi izlemeyenler için spoilerlı bir video olacağını söyleyeyim. Bu videoda her şeyi detaylıca konuşacağız. O yüzden isterseniz izlemeyenler için izleyip geri dönüp bu videoyu izleyebilirsiniz ya da kendinizi bu müthiş yolculuğa şimdiden hazırlayabilirsiniz. Hazırsanız Ferrix'in tozlu sokaklarından başlayarak Andor'un ilk sezonunda neler olduğuna şöyle hep birlikte bir göz atalım. Andor, Rogue One olaylarından 5 yıl öncesinde, yani İmparatorluğun galaksiyi demir yumrukla yönettiği bir dönemde geçiyor. Baş karakterimiz Cassian Andor, Ferrix adlı sanayi gezegeninde yaşayan bir sokak haydudu gibi bir şey. İlk bölümde Cassian'ın hayatını alt üst eden ve değişiminin başladığı bir olayla tanışıyoruz. İki güvenlik görevlisini yanlışlıkla biraz da isteyerek öldürüyor. Bu onu hem imparatorluktan hem de kendi geçmişinden kaçmaya zorluyor. Ferrix, hurda toplama ve geri dönüşümle geçinen gri ve kasvetli bir yer, kasvetli bir gezegen. Burada insanlar imparatorluğun gölgesinde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Dizinin ilk bölümleri Cassian Andor'un kim olduğunu anlamamızı sağlayan detayları sunuyordu bizlere. Çocukken Kasa adıyla Kenari isimli bir gezegende yaşadığını, ablasıyla birlikte maden kabilelerinden birinde büyüdüğünü öğreniyoruz. Flashback sahnelerinde Kenari'nin imparatorluk tarafından yok edildiğini ve Cassian'ın nasıl yalnız kaldığını da öğreniyoruz. Bu sahneler onun neden bu kadar sert ve pragmatik bir karakter olduğunu da açıklıyor. Annesini, yani üvey annesi Marva'yı ve dostu Bix'i geride bırakarak kaçmaya çalışıyor ama bu kaçış onu daha büyük bir maceraya sürüklüyor.
Cassian'ın hayatı gizemli bir adam olan Luthen Rael'le tanıştıktan sonra tamamen değişiyor. Luthen dışarıdan bakıldığında Coruscant'ta antika dükkanı işleten zararsız bir tüccar gibi gözüküyor ama gerçekte asi hareketini organize eden soğukkanlı ve kararlı bir lider. Luthen Cassian'ı yetenekleri yüzünden radarına alıyor ve ona bir teklif sunuyor. Aldhani gezegeninde bir imparatorluk maaş deposunu soymak. Bu soygun sadece para çalmakla ilgili değil, aynı zamanda imparatorluğu provoke ederek henüz yeni yeni kıvılcımları atılan asi direnişini de büyütmekle ilgili. Soygun ekibi Vel Satra isimli bir asi tarafından yönetiliyor. Ekipte her biri farklı motivasyona sahip karakterler var. Hep bunları gördük. Kimisi ideolojik bir savaşçı, kimisi sadece hayatta kalmak isteyen sıradan biri. Aldhani'deki görev yerel bir festival olan ve eşsiz olan bir festival bu. Eye of Aldhani sırasında gerçekleşiyor. Bu doğa olayı gökyüzünde muhteşem bir ışık şöleni yaratırken ekip üsse sızıyor, milyonlarca imparatorluk kredisini çalıyor ancak plan mükemmel gitmiyor. İhanetler, beklenmedik aksilikler ve imparatorluk askerleriyle çatışmalar derken soygun tam bir kaosa dönüşüyor. Cassian bu görevde hem liderlik becerilerini hem de hayatta kalma içgüdüsünü ortaya koyuyor. Luthen ise bu operasyonu uzaktan izliyor ve başarılı olduklarında bile asilerin daha büyük bir savaşın eşiğinde olduğunu çok iyi biliyor. Aldhani soygunu dizinin 4, 5 ve 6. bölümlerinde geçiyor ve Star Wars tarihindeki en iyi aksiyon sekanslarından birini de sunduğunu söylemek mümkün. Aldhani soygunu imparatorluğun kibirli sessizliğini bozuyor sonunda. Coruscant'ta İmparatorluk Senatosu'nda Mon Mothma'yı görüyoruz. Evet, Asi İttifakı'nın gelecekteki lideri olan Mon Mothma'dan söz ediyorum. Ama bu dönemde henüz gizli bir direnişçi senatoda reform çağrıları yapıyor ve imparatorluğun artan baskısına karşı çıkmaya çalışıyor. Ancak özel hayatında büyük bir baskı altında. Zengin ama şüpheci kocası, imparatorluk tarafından izlenen bir çevresi var. Mon Mothma, Asi hareketine para sağlamak için riskli anlaşmalar yapıyor ve Luthen'le gizlice iletişim kuruyor. Onun sahneleri diziye gerçekten önemli bir politik derinlik katıyor. Star Wars'un sadece savaş değil, aynı zamanda diplomasi ve fedakarlık üzerine kurulu bir evren olduğunu da hepimize net bir şekilde hatırlatıyor. Bu arada İmparatorluk Güvenlik Teşkilatı ISB'de Dedra Meero isimli yeni bir karakter devreye giriyor. Dedra, zeki, hırslı ve acımasız bir imparatorluk ajanı. Aldhani soygununu araştırırken Asi hareketinin izini sürmeye başlıyor. Onun soğukkanlı kararlılığı imparatorluğun ne kadar tehlikeli bir düşman olduğunu da hepimize bir kez daha hatırlatıyor.
Soygundan sonra güvenlik önlemleri sıkılaşıyor, halk üzerindeki baskı artıyor ve Cassian Andor gibi asi potansiyeli taşıyanlar için hayat gitgide daha da zorlaşıyor. Cassian, Aldhani'den sonra bir süre saklanmayı planlıyor ancak tatildeyken sahte bir suçlamayla yakalanıyor ve Narkina 5 adlı korkunç bir hapishaneye gönderiliyor. Yalandan kurulmuş bir imparatorluk mahkemesi saçma sapan günübirlik belirlenen yasa ve kurallar neticesinde Cassian en sonunda hapsi boyluyor. 8, 9 ve 10. bölümler burada geçiyor ve Star Wars evreninde gerçekten daha önce hiç görmediğimiz bir distopyayı gözler önüne seriyor. Narkina 5 bembeyaz steril bir hapishane ama bu temizlik korkunç bir sistemin aynı zamanda maskesi. Mahkumlar gün boyu imparatorluk için bilinmeyen parçalar üretiyor ki buraya sonunda, yani videonun sonunda geleceğiz. Ve bu hapishaneden kaçış neredeyse imkansız gibi. Elektrikli zeminler, sürekli gözetim ve umutsuzlukla dolu bir düzenin içinde mahkumlar adeta kavruluyor. Cassian burada Kino Loy ile tanışıyor. Kino'yu Andy Serkis canlandırıyor. Müthiş bir karakter olmuş. Performansı gerçekten olağanüstü. Kino başlangıçta sadece cezasını çekip çıkmayı uman bir mahkum ama Cassian ona ve diğer mahkumlara bir umut aşılıyor. Hapishanede günün sonunda bir açık bulunuyor. Sistemdeki bir arıza tüm mahkumları bir araya getiriyor ve büyük bir isyan başlıyor. One Way Out. Tek çıkış yolu repliğiyle geçen bölüm sezonun en duygusal ve heyecan verici anlarından birini oluşturdu geçtiğimiz Andor'un ilk sezonunda. Mahkumlar özgürlük için her şeyi riske atıyorlar. Cassian liderlik yaparak bu kaotik kaçışın öncüsü oluyor. Bu sahneler dizinin sadece aksiyon değil, aynı zamanda umut ve dayanışma mesajı verdiğini de bizlere gösteriyor. Sezon sonu her şeyi başladığı yere, Ferrix'e geri getiriyor. Cassian hapisten kaçtıktan sonra annesi Marva'yı ve arkadaşlarını kurtarmak için Ferrix'e geri dönüyor. Ama kötü bir haberle karşılaşıyor. Marva ölmüş, ancak Marva'nın ölümü basit bir veda değil, bir devrimin başlangıcı oluyor. Cenaze töreninde Marva'nın holografik bir vasiyeti ki oldukça etkileyici bir sahneydi, ortaya çıkıyor. Bu mesajda Ferrix halkını imparatorluğa ve imparatorluğun baskıcı rejimine karşı ayaklanmaya çağırıyor. Uyanın, savaşın, bu zincirleri kırın sözleri kasabada bir isyanı hemen tetikliyor. İmparatorluk askerleri törene müdahale etmeye çalışırken halk sokaklara dökülüyor ve hızlı bir şekilde çatışmalar başlıyor. Cassian bu kaosta Bix ve diğer arkadaşlarını da kurtarıyor. Bix'in imparatorluk subaylarının elinde adeta bir esir gibi sorgulandığını da hatırlatmak lazım. Aynı zamanda Luthen'le son bir yüzleşme yaşıyor.
Luthen Cassian'ı Asi davasına tamamen bağlanmamış bir risk olarak görüyor ve günün sonunda onu öldürmeyi planlıyor. Ama Cassian silahını bırakıp beni ya öldür ya da yanına al dediğinde işte tam o anda Cassian'ın dönüşümü tamamlanmış oluyor. Artık sadece kendisi için değil, daha büyük bir amaç için savaşmaya hazır olduğunu bu sahnede net olarak anlıyoruz. Sezon bu güçlü finalle kapanırken post credits, yani dizinin yazıları çıktıktan sonra gelen sahnede şok edici bir gerçek, şok edici bir detay karşımıza çıkıyor ki bu bizi diğer sezona çok daha çarpıcı bir şekilde hazırlıyor. Narkina 5'te 3 bölüm boyunca izlediğimiz mahkumların ürettiği, o imparatorluk için ürettiği o garip parçalar aslında meğersem Ölüm Yıldızı'nın o devasa ve öldürücü silahının parçaları ve Ölüm Yıldızı'nın yapı taşlarıymış. Bu Andor'u Rogue One'a doğrudan bağlıyor ve ikinci sezonun içinde beklentiyi 3'e 4'e katlıyor. Andor'un ilk sezonu Star Wars evrenine yepyeni bir bakış açısı getirdi. Diğer Star Wars içeriklerinin haricinde işte Jedi'ların olmaması, ışın kılıçlarının olmaması, büyük savaşların, epik hareketlerin, kahramanlıkların olmaması, onun yerine insan hikayelerine odaklanması ve imparatorluğun saçma, baskıcı ama insanların artık hayattan bezdiren rejimine odaklanması Star Wars'taki diğer işlerden daha ayrıcalıklı kılıyor Andor'u. Cassian'ın sokaklardan asi saflarına uzanan yolculuğu, Luthen'in acımasız ama gerekli fedakarlıkları ki bununla ilgili ilk sezon içinde bir monoloğu var Luthen karakterinin ki sadece bu diziyle ilgili değil, genel olarak sinema ve televizyon dünyasının da eşsiz bir şekilde hatırlayacağı bir sahne. Mon Mothma'nın gizli direnişi ve Ferrix halkının uyanışı. Tüm bunlar Star Wars'u sadece bir aksiyon serisi olmaktan çıkarıp ya da kahramanlık, işte Jedi'ler vesaire gibi kahramanlık serisi olmaktan çıkarıp derin bir drama haline getirmeyi başarıyor. Tony Gilroy'un yaratıcılığı ve muhteşem oyuncu kadrosu bu sezonu haliyle unutulmaz kılmış durumda. Bize gerçekten Star Wars'a ait çok farklı bir hikaye anlatmayı başardı Andor. Aynı zamanda isyanın sadece kahramanca savaşlarla, Jedi'ların desteğiyle, işte farklı ırkların kendi özelliklerini ortaya koyarak savaştığı devasa savaş alanlarında geçen bir hikaye yerine aslında ve özünde politik kararlarla, fedakarlıklarla ve halk ayaklanmalarıyla şekillendiğini gördüğümüz bir eser oldu Andor.
Andor'un kısaca birinci sezonunun özeti bu şekildeydi. Eğer izlediyseniz Andor'u siz nasıl buldunuz? En sevdiğiniz, en hoşunuza giden, en ilginç sahne sizin için hangisiydi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Aldhani Soygunu, Narkina 5 kaçışı, Ferrix'teki devasa isyan ve final gerçekten ilk sezonun öne çıkan detaylarıydı. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve ikinci sezon için neler beklediğinizi de yazın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bir sonraki Star Wars içeriğinde görüşmek üzere. Güç sizinle olsun. Bay bay.
Everything I did, I did for the rebellion.